Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere antibakteriyel özellikleri sayesinde öksürüğe neden olan enfeksiyonları, boğaz ağrısını, nezle, grip e, ve aynı zamanda hani şu geçmek bilmeyen kuru öksürük dediğimiz tarzdaki öksürüğü bizden uzaklaştıracak, kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayacak doğal ev yapımı antibiyotik tarifi hazırladım. Bu antibiyotik tarifini günde sadece bir kaşık olarak tüketmeniz yeterli olacaktır. Bir tane soğanın iç kısmını videoda gördüğünüz gibi çıkarttım ve küçük küçük parçalar haline ayırdım. Bir diş sarımsak ekliyorum ki zaten sarımsağı da biliyorsunuz muhteşem bir antibiyotiktir. Hemen soğanın içerisine geri koydum. Küçük küçük doğradıktan sonra ve şimdi burada bir çay kaşığına yakın karabiber, bir çay kaşığı kekik. Bu iki malzemeyi ekliyorum ve e, güzelce bunları karıştıracağız arkadaşlar. Burada kullanmış olduğumuz karabiber öksürüğe iyi gelecek, solunum yollarında oluşabilecek tarşık e, karabiber de öksürük üzerinde oldukça etkilidir arkadaşlar. Kekik kullandık. E, kekik de solunum yollarını etkileyen hastalıklara bağlı ortaya çıkan öksürük, burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı gibi e, sorunları ortadan kaldırmaya yardımcı olur arkadaşlar. Bunun aynı zamanda e, çayını da yaparak gün içerisinde ara ara tüketmenizi öneririm. Hem boğaz kuruluğunu da alacaktır. Şimdi bu karışımın içerisine iki yemek kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Limon suyu da C vitamini takviyesiyle bizim hastalıklara karşı vücudumuzun daha dirençli olmasını sağlayacak. Ve şimdi soğanın içi tamamen dolana kadar halis sızma zeytinyağı ekleyip şöyle iyice bir karıştırın. Tüm malzemeler birbirine geçsin. Ve şimdi burada eğer elinizde varsa tane karabiber sekiz on tane kadar bu karışımın üzerine ekliyorum. Tane karabiber bu şekilde renklisini alabileceğiniz gibi siyah top biber de alabilirsiniz arkadaşlar. Üzerine koyun, şöyle zeytinyağı ile temas etmesi için bir kaşık yardımıyla ezdirin. Ve bunun kapağını kapatıp tam on iki saat bir kenarda bekletin. on iki saat bunu bir kenarda beklettikten sonra üzerindeki tane karabiberleri şöyle kenarıya çekip karışımı tekrar karıştırın ve, e, günde bir kere olmak üzere bu karışımdan tüketin. Hem öksürüğünüzün gittiğini, hem kendinizin daha iyi olduğunu, hem de, e, Gripten dolayı bir halsizlik hissediyorsanız daha da e, dinç olduğunuzu göreceksiniz arkadaşlar. Kullandığımız zeytinyağının etkileri neler? Hemen kısaca ona da değinmek istiyorum. Eklemiş olduğumuz diğer malzemelerin kombinasyonuyla hem boğazı e, tahrişlerini giderecektir hem de öksürüğünüzü hafifletecektir. Malzeme hassasiyeti olan lütfen bunu kullanmasın. Hamile, bebeğini emziren ve kronik rahatsızlıkları olan da doktoruna danışmadan lütfen bunu kullanmasın diyorum. Gün içerisinde bol sıvı tüketmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.